Araba Sohbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 25.000 TL arası ve 35.000 TL arasındaki alınacak, alınmaya değer araçları inceleyeceğiz.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the best.
İlk sırada bizim de kullanmış olduğumuz, benim de kullanmış olduğum, yani ailemin kullanmış olduğu Mercedes E200 124 kasası. Zaten ekranda görüyorsunuz fotoğraflarını. Bu aracı bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Gayet güzel bir araç. Efsane bir araç. Fiyatları dediğim gibi 25.000 35.000 arasında değişiyor. Motor özelliklerine gelirsek 2000 cc büyüklüğünde motoru var. Bu motor 136 beygir güç üretiyor arkadaşlar. Araç gayet güzel bir araç. İçi olsun dışı olsun bilinecek araç diyeyim size. Mesela bizimki şu anda 293.000 kilometrede. Şu ana kadar hiç yağ eksiltmesi, yağ yakması olmadı. Diğer araçlar olsa 95 model olmasına rağmen diğer araçlar olsa şimdiye kadar motor yanmıştı. Dilerseniz ikinci aracımıza geçelim. İkinci aracımız BMW 520 E39 kasa. Ekranda görüyorsunuz. Bu da dediğim gibi 25.000, 35.000, güzelleri 40.000, 45.000'e bile var. Bunların modeli de 90, 1998, 2003 arası, 2004 arası değişiyor. Bunlarda da arkadaşlar 2000 cc büyüklüğünde motor var. Bu motor 150 beygir güç üretiyor. Bunlar da bilinecek araç. Ancak bana sorarsanız ben Mercedes tercih ederim. BMW sıkıntı çıkaran bir araba. Elektronik aksamı çok olan bir araba. Bu yüzden çok çabuk sıkıntı çıkarıyor. Sizi devamlı sanayiye götürüyor. Sanayilerine çıkarmıyor. Bu yüzden ben Mercedes seçiyorum. Görünüş bakımından BMW çok daha güzel. Tam bir araba diyorsunuz yani. Bence görünüş bakımından BMW olsa da rahatlık bakımından her zaman Mercedes diyorum ben. Üçüncü sırada Audi'nin A6 kasası var. Kasa 98 ile 2004 arası değişiyor. 1.8'den tutun 4.2 motora kadar var. Mesela 1.8 motoru 125 beygir, 4.2 motoru 300 beygir. Bunlar da güzel araba, binilecek araba. 2010 model, 2011 model araçlar da var bu fiyata ama bu rahatlık yok. Mesela Mercedes'teki, Audi'deki, BMW'deki rahatlık son model arabalarda yok. Mesela Dacia'lar var, Fiat'lar var son model. Renault, Fluence'lar var. Ama bu kadar rahat değiller. Dördüncü sırada toplum arasında adı Manda Kasa diye geçer. Bu da 2001-2005 yılları arasında üretilmiş. Bu araca da bindik. 2004 modeline bindik. Gayet sağlam. Güzel araç. 1600 cc ve 4000 cc'ye kadar aracı var ama 4000 cc Türkiye'de yok benim bildiğim. 1.9, 1.8, 2000 diye biliyorum ben. Mesela 1.6'sı 101 beygirken 4000 cc'si 275 beygir. Bunlar da dediğim gibi cidden bilinecek arabalar. Bunların fiyatı da aynı 25 bin, 35 bin, 40 bin arasında. Mesela geçen sene bunların fiyatı 25 bin, 30 bindi. Şu an piyasası gerçekten çok yükseldi. Volkswagen'e bineceğim diyorsanız, Alman'a bineceğim diyorsanız bu ilk 4 sıradakileri gözünüzden geçirin. Son olarak 5. sıramızda Honda Civic var. Honda Civic genç arabası diyelim buna. Daha çok gençler biner. Bizim buradaki gençler Honda Civic'e biner genellikle. Ya da Şahin'e biner. Ama bu fiyatta gençler için alınacak araba Honda Civic kesinlikle. Honda Civic'in 95 ve 2001 arasındaki modeli. Arkadaşlar bunun da motor seçenekleri 1.4i 90 beygir, 1.5 VTEC 90 beygir, 1.5i 114 beygir, 1.6i VTEC 125 beygir, 1.6i VTI 160 beygir olarak güç üretiyor. Dediğim gibi arkadaşlar modifiye yakışan bir araba, makyajı seven bir araba. Zaten ekranda görüyorsunuz Ünal Turan'dan aldığım fotoğrafları. Ünal Turan'ı zaten bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Araç gayet güzel bir araç. Honda Civic. Dediğim gibi arkadaşlar 25 bin 35 bin arasında fiyat bütçeniz varsa kesinlikle bu arabaları, kesinlikle diyorum bakın, kesinlikle bu arabaları gözden geçirmeyi unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar eğer fiyat bütçeniz dediğim gibi ise bu araçlara bakmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.